Aziz ve sevgili yurttaşlarım, bugün önemli bir karar alıyorum. Dört yıldır Demokrat Parti'de siyaset yapıyorum. Demokrat Parti'de güzel dostluklar, güzel insanlar tanıdım. Anadolu coğrafyasını gezerek Demokrat Parti'yi tanıtmak, millete sevdirmek, Demokrat Parti'yi ayağa kaldırmak için mücadele verdim. Lakin Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlar merkez bir oluşumun şart olduğunu gösterdi. Bu maksattan hareketle Demokrat Parti'de iki bin yirmi beş Mart ayında kongre yapılması için karar alınmıştı. Kongreye kadar merkez sağı toparlamak için Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi ve başka partilerde siyaset yapan insanların bir araya gelmesiyle bir merkez oluşturalım istedik. Fakat aniden Demokrat Parti kongre kararı aldı. on yedi Kasım'da kongre yaptı. Biz Sayın Genel Başkanı kibar bir şekilde uyardık, rica ettik. Dedik ki bu ani kongre kararının Demokrat Parti'ye bir faydası olmaz. Aynı tas, aynı hamam gidecekse Demokrat Parti büyümez. İki yıl önce on bin kişiyle Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda kongre yaparken şimdi bir otel salonunda kongre Demokrat Parti'ye yakışmaz. Kongre büyümek demektir. Kongre düğün demektir. Bayram demektir. Gelin bunu iki bin yirmi beş Mart'ta yapalım ve her kesimden insanı davet edelim dedik. Ama teklifimiz kabul görmedi. Israrla kongre yapılmak için gayret gösterildi ve kongre gerçekleşti. Bu saatten sonra Demokrat Parti'de düşüncemizin kabul görmediği, mücadelemizin takdir edilmediği anlayışından hareketle bulunamayacağımızı gördüm. Tekrar söylüyorum. Demokrat Parti tabanıyla güzel dostluklar kurduk. Sayın Genel Başkan Gültekin Uysal beyefendi kişiliğiyle takdir ettiğim bir kardeşimdir. Kendisine ve bütün Demokrat Partililere dört yıl boyunca bana gösterdikleri alaka dolayısıyla teşekkür ediyorum. Ben benden yana bütün haklarımı helal ediyorum. Ama bugün itibarıyla Demokrat Parti'den istifa ediyorum.
Milletimin sesi olmaya devam edeceğim. Cesur yürek olmaya devam edeceğim. Atatürk ilke ve inkılaplarını, laik ve demokratik cumhuriyeti savunmaya devam edeceğim. Emekli, işçi, köylü, çiftçi, kadınları, gençleri, her kesimi savunmaya devam edeceğim. Nerede sesini duyurmak isteyen insanımız varsa onun yanında olacağım. Ve en önemlisi sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda gidecek, onun yolunda gidenlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Bu cumhuriyet Atatürk tarafından bize emanet bırakılmışsa Cumhuriyeti kanımızın son damlasına kadar savunacağız. Tekrar ifade ediyorum. Demokrat Parti'de görev aldığım süre içerisinde kime hakkım geçmişse haklarımı helal ediyor ve istifa ediyorum. Yüce Türk milletine ve değerli kamuoyuna arz ederim. Saygılarımla.